Merhaba ben Oğulcan. Bugün kendi takımımız ile olan kariyere devam ediyoruz. Ve artık şu kötü gidişata bir son vermek istiyoruz. Sivasspor ile maçımız var. Yani başka da yapacak bir şey yok. O yüzden yine direkt maça geçiyoruz. Arkayı kaçırırlar ama bizim Bazunu ile aldık topu. En solda Carles Magno. Şöyle Pierotti diye. Ben şöyle içten gideceğim ne olsa. Aha Demirci'nin önü boş idi ama şöyle içeride Yuvara'yı gördük. Yuvara vur ulan. Ama Muammer öyle bir orta. Vurur lan o kafayı. Vurur da. <laughs> Oğlum bu nasıl kafa ya? Kerem mi vurdu? Kim abi? Herhalde Van de Vaart mıydı? Neydi? Bu ne oğlum ya? Bir oraya dönüyor, bir buraya dönüyor. Ya buralar çok sıkıntı oluyor ya. Oğlum o ne? Geçti mi lan o? <laughs> Cidden geçti. Şöyle bir Kerem'e yollayalım. Kerem'den de Demirci'yi. Demirci'yi çok pis kaydılar ve bizim Pierotti de hiç umurunda değil. Topu alıp gitmiyor bile. Carles Magno gördüm. Aha. Şöyle Pierotti'ye. Haydi oğlum lan ne kayıyor ya yine. Sarı verdi. Ben cidden bilmiyorum ya. Hı, şöyle mi? Aha iyi vurduk lan. Gole çevirmek zor ya frikikleri. Aslında o eşiği iyi ayarlamışlar. PES'te her frikik gol oluyordu. Bunda öyle bir şey yok. Öyle çetin. Alamadı. Ne oluyor oğlum? Şöyle. Vallahi gidiyor. L bir üçgen. Vur ulan yuvara. Aga bu pastan da yani iki saat vuruyorlar ya. iki saat vurmak için bekliyor adam. Yani oluyordu. Şöyle. Aha. Aha. Yuvarın önü bomboş. Muammer yine ya. Aha şöyle Pierotti diye. Pierotti vur ulan. Yine Muammer. Aga biz bunları atamıyoruz. Bunlar doksan artıda atıp bir sıfır kazanırsa ben deliririm. Oha oğlum ya bunlar ne yapıyor aga? Kırmızı direkt kırmızıydı, iyi güzel. Zaten belli. Oyun cıvıtınca belli oluyor yani. Aha. Aha. Pierotti vur ulan. Vallahi attı Pierotti. Direkt on kişi kalır kalmaz <laughs> attık. Kazanmamız önemli. Gerisi umurumda değil. Aha Göçek. Böyle Cuara. Ya Cuara. Böyle tekrar. Oğlum kaçsana ya. Böyle nasıl kaçmaz? Aha. Göçek şöyle bir tane vurursa yine Muammer. Muammer maçın adamı olacak bu arada ya. Şöyle aha. Thales Magno. Aha şöyle orta. Ama Cuara yine yetişemedi. Aha şöyle bir boşluk. Cuara vur ulan. Yine Muammer. Şöyle tekrar Demirci. Demirci'nin önü bomboş. Yok abi bizimkiler çekemiyor burada. Kaleciyle bir alakası yok.
Aha. Önü kapalıydı. Ben değişikliğe gidiyorum bu arada. Yuara çıksın. Yerotti çıksın. Montero girsin. Önemli bir yetenek var. Conceição da girsin. Böyle bir, çünkü bir gol daha atmamız lazım yani. Sıkıntı. Şöyle Kerem'e. Şöyle Demirci'ye. Şöyle Montero'ya. Böyle tekrar. Lan Montero nereye gidiyorsun? Aga ya. Böyle tekrar. Bak Türk Google'u. Aha. Demirci'nin önü bomboş. Demirci. Yok aga, Muammer yemiyor yani. Bizim başımıza şey kesildi. Şöyle Göçek'ten tekrardan. Hayır oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyor bizimki? Niye? Bir anda boşalıyor ya her yer. Bir anda adamın önü açılıyor ya. Belliydi amına koyayım. Hangi şutu çekiyorsak adam kurtarıyor ya. on kişiye karşı da yenil. Cesco hadi. Vur ulan. Ulan hadi. Lan hadi. on kişiye karşı da beni berabere bıraktı ya bu oyun. Ben bu oyunun anasını. Olmayınca olmuyor aga. Lan Eyşan Çetin. Çetin'in Sporting'den teklif gelmiş. Serbest kalma bedeli varmış. sekiz milyon, ben bunu görmedim. Adamlar ödemeyi kabul etmiş. Ya, tamamen Çetin'e bağlı bizim sol beyimiz. Ben de biraz işte şey yaptım. Belki kalır diye. Diyecek mi kalacak mı bilmiyorum. Yani hadi ne bu verecekse ne karar verecekse Çetin gitti abi. Benim sol bek almam lazım yani, bu da demek ki. yedi milyonumuz oldu. Belki bir tane sol bek buluruz ya. Ben de Bernabe diye bir tane sol beke geldim. Yani bir beş milyon bir söyleyelim bakalım ne diyor. Hatta dört milyondan mı başlayacak, ne diyor? beş milyon istiyorlarmış zaten. Şöyle yapalım. Ben sonraki satıştan pay. Oo, bunlar bayağı istiyor lan. Şöyle yapalım bari. Vallahi kabul ettiler altı buçuğa. Belki ileride satarız, potansiyeli falan olduğu için dedim. Ve Bernabe yetmiş ikiymiş. Nasıl yetmiş iki oğlum, o kadar yıl geçti ya. Neyse. Şimdi ise Gaziantep ile maçımız var. Yeni transferimiz Bernabe de oynuyor. Lan lan hayır, dakika bir gol bir, hayır amına koyayım. Hayır lan, ha iyi. Adam gelir gelmez hata yaptı, neyse. Aha, Göçeğin önü bomboş, şöyle verir. Ya bagacım yani normal ne ara pas ne bir şey yani, niye pas hatası yapıyorsun agacım? Şöyle verdik, geçer mi, geçti. Aha. Böyle Pierotti. Aha. Ama offside tabii. Böyle Tagnes, Thales gider ya. Thales hızlıdır. Şöyle de bir orta ama tabii ki. Umarım yemeyiz. Helal lan Bazunu. Bazunu vallahi. Rozo gidiyor abi. Rozo gitme. Hayır lan, ne oluyor? Şöyle. Helal Bernabe. Şöyle. Aha. Lan. Ya ne oluyor amına koy- Ne oluyor ya? Bak sağ taraf bomboş. Aha. Kanka üzerine gelen topu tutamıyorsun ama topları tutuyorsun. Ben anlamıyorum seni ya. iki saat defans gelmiyor zaten. Bomboş orta kısım. Ya boş da.
Göçek'in önü bomboş şöyle. Göçek. Göçek ne vurdu? Topu alacak Göçek. Topu al topu. Topu al ama. Boom. Göçek bazen beni şaşırtıyor ya. Uzaktan şutları iyi. Ya Cuara'nın bir boka yaramaması beni sinir ediyor cidden. Cidden adam bir boka yaramıyor ya. Şöyle. Abi yapma. Anası İran'dan Demirci. Demirci'den. Aha. Cuara. Aha Torres'in. Kerem'den Demirci'ye. Demirci güzel döner. Demirci Göçek'e. Göçek yine atamadı. Ne yapıyorsunuz lan? Aga bu götürtmeyecek bizi. Ya böyle olunca anasını s**. Niye? Lan oğlum. Helal lan Sopi ya. Oğlum bu kim? Oha neyse. Devam. Demirci'nin önü bomboş. Böyle Cuara'ya. Cuara şu açıdan atamaz. Aha Thales. Thales sakatlanmış. Thales sakatlanmış ama yine atamıyor. Demirci. Demirci gidiyor. Demirci. Boom. Lionel Demirci. Bir anda patladı ya. Ama şey sakatlandı herhalde, onu anlamadım ben. Thales herhalde. Yok şu an iyileşmiş de. Yine de çıksın. Sofi yine bayılmış. Cesko da girsin. Böyle bir şeyler yaptık. Kanka ne yapıyorsun amına? Oğlum bizim takım niye böyle inadına gol yemek istiyorlar aga? Ben gol yememeye çalışıyorum. Top döndüreyim diyorum. Cık, baksana yani. İyi bari offside'miş. Ne oluyor? Ne oluyor abi? İyi güzel. Çabuk lan. Çok git oğlum. Ha şöyle bir pas. Ha. Cesko. Şöyle bir pas. Kerem'den de şöyle. Kazandık ama yine de yani. Kanka o topa niye Kerem gidiyor ya? Neyse. Kazandık temiz bir şekilde. Şimdi ise Konyaspor ile maçımız var bu defa. Cesko'yu koydum ilk on bire. Baktım Yuvara'dan olacak iş değil. Katkısı yok, en azından Cesko gol asist falan bir şeyler yapıyor. Tarles'e şöyle. Pierotti Cesko'dan. Aha Kerem offside'de değil. Kerem vurulan. Atıyor Kerem. Şey hiç tutamıyor. Bir anda da bir arkada da faul falan yaptılar herhalde. Büyü çok erken attık. Golü umarım ileri dakikalarda götten yemeyiz. Hayır, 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 hayır. Ya. Biliyordum onun olacağını. O yüzden arkadaki adam orta açacaktı güya. Hayır. Çok rahat oldu oğlum. Çok rahat oldu ya. Bir şey yapamıyorsun ki aga. Yani elin kolun bağlı bildiğin oyunda. Arkada hayvan gibi boşluk oluşuyor. Başladık zort treni. Zort treni. Zort treni. Alsana kaleci, ne bekliyorsun oğlum? Ayağına kadar mı gidecek top ya? Ananın ama o neymiş ya? O neymiş oğlum? O ne ya? O ne abi? Kontrole bak amına koy. Şöyle. Abi Cesko offside'da bari şöyle buna da atalım diyeceğim de. Herhalde değilmiş. Şöyle aldık topu. Oha kanka Bernabe'yi ne yaptın? Neyse yetişir mi lan bizimki? Yetişemedi. Ya Cesko yapma oğlum. Demirci.
Aha. Kanka cidden offside'a girdin mi sen ya? Bir de kaçırdı amına koyayım. Gitti bir de offside'a girdi bir de kaçırdı ya. Cesko demiştik ama kimse çarpmadan mı çıktı o? Yok iyi. Bernabe'yi. Aha, Cesco'nun önü bomboş. Cesko vur lan. Cesko nereye vuruyorsun oğlum? Hayır hayır, onun önü boş kalmasın oğlum yap. Yine üç yedik bak, yine üç yedik ya. Hadi amına koyayım, hadi Kerem. Ben nasıl stoper senden hızlı olabilir? Bu nasıl gol oldu ya? Bu nasıl gol oldu oğlum? Dakika ne? altmış sekizmiş, iyi bari. Al topu yürü git ya. Demirci çıkarsak zaten bir şey yapamayacak bizimkiler bari. Onse çayı koyayım diyeceğim. Naga adamın hiç hızı yetmiş yedi gibi değil ya. yetmiş yedi de çok hızlı değil de yine de. Şöyle. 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 Hadi lan top. Top. Ya oğlum bu oyun benimle de aşağı geçmiyorsa ben bir şey bilmiyorum ya. Aha. Oğlum o nasıl pas top? Amına kodumun topu. Çıkar onu. Adamın önüne düşecek tabii. <laughs> Yine adamın önüne düşecek. üç üç olabilir ya. Yapabiliriz bence. Onlardan çıkmış. Aha. Şöyle Kerem bomboş. Aha şöyle yuvara belki. Yani adam oradan zaten nasıl vurabilirdi de. Helal. İyi güzel helal. Hı hı. Göçek bomboş. Şöyle. Kerem. Aha. Top vur lan. üç üç. Al şu topu, al şu topu, al şu topu. Yürü git şuradan, al şu topu, yürü git şuradan. <laughs> Hadi bakayım. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Sikerim belanı. Hayır. doksan artı oldu. Hayır ya. Aha. Lan ne yapıyorsun? Oha. Ben bu oyunun nasıl her şeyine sövmeyeyim. Benden bu kadar aga. Ben böyle oyunun neyse daha fazla söylemek istemiyorum. Yani <laughs> bir de diğer maçta Galatasaray ile. Onda da bir altı yeriz. Yani ben anlamıyorum aga, bu oyun öyle kafa vuruşları hangi dünyada var, hangi ütopyada var bilmiyorum anasını satayım. Yani adam hafif gelen topa şut gibi kafa vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? O önüne düşüyor, gol oluyor. Yani yok. Bu oyun, ben bu oyunu beceremiyorum aga. Bu oyun yapay zekası da leş. Kendisi de leş. Her şeyi leş ya. Bir de PES'ten şey yanı yok yani yapay zeka açısından bence. Sizin de yapay zekası leş. Neyse bu video bu kadardı. Oynatma listesini üstte bir yere koyarım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.